Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Valorant videosuyla da karşınızdayım. Ve bugün sizlerle birlikte yine aynı şekilde ölüm kalım maçı gireceğiz. Hemen başlayalım. Uzatmadan direkt direkt direkt. Yani biz Reyna'ya kasılacağız. Reyna. Şurada bir tane puan var. 8000 tane toplayıp
Karşılaşma bulundu.
istediğiniz karakteri açabiliyoruz. Şu an bende 5000 tane var. Adamlar. He. Yine çok kötü oynayacağım. Yani. Ne yapabilirim? Çok kötü oynayacağım. Çok kötü. Silah aldırsaydım bari. Silah aldırmadan olur mu?
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Savaş.
Hadi.
Ya vurmadan adama.
Pardon bro.
O chatte çok kötü şeyler var. Aa! Korktum ben. Öyle de vuramazsın ya. Aa! Ateşe düştüm. Aa. Sonunda. Eğilip kalkıyorum. Nasıl vurabiliyorum beni? Ben de vandal alacağım. Al. Bu bir maç attım. Yani birazcık geç bir saatte attım. Adama sıkasıya kadar adam beni 100.000 kere öldürür. Hocam yaşlı. Ne oluyor oğlum ben? Sesler. Sessiz. Aa! İkisi Zaten anca dönüyor. 3-2. Evet. Evet. Ya öyle bir şey mi var ya? Basmıyor bak. Mouse'u 100.000 kere tıklıyorum anca basıyor. Bak basmıyor. Allah'ım yarabbim. Postum. Nasıl aldım bilmiyorum. <sighs> 6 kill almıştım. Diğer maç. Evet. Mouse dönmüyor. Gidiyorum, gözüm yansın. Ah biliyorum, yansın. Şarkı söyleyip duruyorum Allah'ım yarabbim. Şu videoların arkasına şarkı eklesem çıldırırım. Oo! Hadi 6 kilin üstüne çıkayım. 6 kilin üstüne çıkayım. Çıkarım da zor çıkarım yani. Babayla zor yarışacaklarını biliyorlar. Level C5 2 var. <laughs> Ya abicim. Ya yuh! Bu Veto var ya, Veto. Allah Allah. Allah. Bak. Mouse basmıyor. Allah. Yanlış sıksaydım.
10 öldürme kaldı.
Adamlar izin vermiyor ki oynayayım. Hatta evet. Ben bu robotum var ya.
Eğimi görüyor musunuz arkadaşlar, ne kadar güzel eğim var. Dünyada en güzel eğim bende var. <laughs> Allah Allah. Ya vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum. Allah aşkına. Hadi lan altı.
5 öldürme kaldı.
Ya! Oh sonunda be. Bak basıyorum şu an V'ye bak. Gitmiyor. Abi gitmiyor. V'ye basıyorum şu an. Git. Heh. Ya bayağı bir eksiğim tamamlayacağım ama.
Bir öldürme kaldı.
Hayır. Ya 7 kill ne ya? Neyse olsun. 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 Evet arkadaşlar, burada bir videonun daha sonuna geliyoruz. Eğer böyle içeriklerin daha fazlasını istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Yeni videoda görüşürüz. Bay bay.